Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gözündeki sağlık problemini biliyor musunuz? 1912 Trablusgarp Savaşı'nda Derne cephesinde İtalyan uçakların bombardımanı sırasında yerden fırlayan kireçli bir taş atamızın gözüne çarpar ve gözün ön kısmı kornea dediğim saydam tabakada yanık ve hasar, aynı zamanda göz kaslarında hasar bırakır. Bu görme kaybına yol açtığı için yıllar içerisinde atamızın gözünde bir göz kayması başlar. Niye? Çünkü beynimiz gözlerimizden bir tanesi eğer daha az görmeye başlarsa sağlam gözü tercih eder ve diğer göz dışa doğru kayar. Atamızın 1930'lardaki videolarına ve fotoğraflarına bakarsanız sol gözünün hafifçe dışa doğru kaydığını görürsünüz. Sizin de eğer göz kaymanız varsa bunu değerlendirin ve mutlaka muayene olun. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de anmış olduk.